Merhaba arkadaşlar, bugünlük siz Merhaba arkadaşlar, bugünlük sizlerle birlikte Mini World'de e, işte takılıyorduk Emir'le. Videoya alayım dedik. Devam edelim.
Gidemiyorum oğlum ben.
Bir dakika Emir. E, şöyle başladık arkadaşlar. Emir neredesin? Yat oğlum ya, yattın mı Emir?
Oğlum etrafımı göremiyorum. Nasıl yapacağım?
Bekle ben sana meşale koyayım kanka. Koyayım mı? Aa, oğlum sende meşale yok mu?
Yok. Nerede kim bilir? Sabah
Bekle. Yani şöyle iki üç tane meşale alalım.
Altan şöyle şeye gelsene kanka.
Kanka al yatağını gel yani. Fark etmez. Evet arkadaşlar, Emir sokakta kaldı. Sen şu yatağını al bir al kanka şöyle. Sende mi yatak? Ya iki saatten beri neden yatmıyorsun o zaman?
Şimdi geldi oğlum ta.
Hadi gel. Takip et kanka eve. Gel koy yatağını yatalım. Arkadaşlar yardımsever bir insanım. Sokakta kalmış. Dün düşmanımdı. Bu arada bir duyuru yapmıştım ve Emir babasından izin almamıştı. Özür dileriz. Değil mi Emir? Ee, şöyle Emir. Gel oğlum. Emir nerede? Emir neredesin?
Uyuyorum ben.
E oğlum iki saatten beri ne diyorsun o zaman? Niye demiyorsun o zaman? Uyuyorum diye. İki saat oldu yatamadı arkadaşlar.
Uyandım kanka.
Şöyle bir isterseniz seyirciler varken seni bir daha tokatlayayım mı Emir?
Altan.
Evet Emir burada. Neyse kavga yok.
Ne yapıyorsun kanka?
İyiyim kanka. Hadi gel şey yapalım. Oğlum bir erkek şey alsan oğlum. Her seyirciler diyecek bu kısmı niye şey diye. Bir erkek kıyafeti alıp gelsin Emir. Evet boş ver. Arkadaşlar Emir isterse benim evimde yaşayabilir yani, gelsin. Gel Emir.
Geldim baba.
Bekle şuraya bir merdiven koyayım. Çık abi sen eve yatağını koy.
Altan!
Ney?
Siz Minecraft'ta canlı mı yapıyorsunuz?
Sus. Evet. Evet şuraya koyduk.